Küçükçekmece'de sürücü metrobüsten inen yayaların kullandığı merdivenden otomobiliyle indi. Kaldırımda bulunan bir motosiklet nedeniyle yoluna devam edemeyen sürücü motosikletin kaldırılmasıyla birlikte hiçbir şey yokmuş gibi yoluna devam ederken yaşanan ilginç anlarsa kameraya yansıdı. Sokakta aracıyla ilerleyen ismi öğrenilemeyen bir sürücü sokağın sonuna geldiğinde merdivenleri fark ederek kısa bir süre duraksadı. Sürücü bir süre sonra merdivenlerden inebileceğine karar vererek aracını sürdü. O sırada merdivenlerden çıkmakta olan bir yaya ise karşısında merdivenlerden inen aracı görerek şaşkınlığa uğradı ve geri çekildi.
Bir baktık araba şuradan aşağı indi. Önümüzde bizim burada motorumuz var. Motoru e, kurtaralım derken adam aradı, kapıyı açtı. Ondan sonra hakaretlere başladı. Dedi ki motoru niye koydunuz, ben yoluma gideceğim. Ondan sonra baktık, şaşırdık biz. Bir şey var mı arkadaşım dedim. Arabadan indirdim. Polisi çağırdım. Polisi çağırdıktan sonra e, düzeldi. Annesini çağırdı şahıs. Annesi de bindi arabaya. Buradan hiç olmamış gibi bastılar gittiler. Yaralanması yoktu. Gayet düzgündü. Hatta indi, yolumu neye kestiniz diye ahkam kesti bize.